Şimdi Kadir abinin yeni T-Max'i de her yerde bulamayız biliyorsunuz. Şimdi Kadir abi merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bize bir T-Max'ini anlatır mısın ya?
Tabii ki. Tmax 2020 model. 560 modelimiz. Çift silindir 47 beygir. Bazı özelliklerimiz mevcut Tmax 560'ta. Mesela anahtarsız çalıştırma. Ön cam otomatik, koltuk ısıtma, elcik ısıtma, cruise kontrol mevcut. Şimdi ön cam otomatikliğini gösterelim size. Bu şekilde seyahat esnasında camınızı ayarlayabiliyorsunuz.
Bu bayağı kesiyor değil mi abi rüzgarı?
Evet, bayağı bir rüzgarla ilişkiniz kalmıyor. Yani kaskın ön camını açıp da rahat bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Tmax 560 Euro 5 motorlu yeni bir nesil bir motosikletimiz. Ve bunun bir özel serisi var. Sadece dünyada 560 adet üretilen 20. yıla özel bir serimiz var. Onun fiyatı 227.000 lira. Sadece internet üzerinden sipariş verebiliyorsunuz.
Allah.
Bilginiz olsun. Dünyada da özel seri olarak 560 adet üretiliyor.
Çok iyi.
Şimdi bunda göstermek istediğimiz bir özellik elcik ısıtma mevcut. 3 kademeli elcik ısıtmamız var. Bir de seyahat esnasında en güzel tarafı koltuk ısıtması. Koltuk ısıtmamız da 3 kademeli. Zaten diğer komutlar aynı şekilde. Cruise kontrolümüz mevcut. 50 km üstünde cruise kontrolü verebiliyorsunuz. Rahat, konforlu bir seyahat sağlıyor size. El frenimiz mevcut. Şurada çakmaklık soketi standart olan bir gözümüz var.
Açayım.
Bu şekilde kilitli torpidomuz mevcut. Bagajımız, evet, evet.
Buralar falan da bu arada hissiyatı falan çok güzel.
Çok güzel, evet. Bagajımız kask vesaire ıvır zıvır ne istiyorsanız koyabiliyorsunuz. Işıklı bir bagajımız var. Benzinimiz buradan açılıyor. O da kilitli aynı şekilde. Yani kısacası Tmax 560 yolların seyahat ikonu diyebiliriz.
Çok iyi ya, bu limuzin gibi bir şey yani.
Kesinlikle. Yani
Hani bundan iyisi ne bileyim.
ben şahsi olarak scooter'a karşı bir ön yargım vardı. Yamaha bayisi olarak veya motosiklet kullanıcısı olarak. Lakin buna bindikten sonra o ön yargı vesaire kalmadı.
Değil mi abi? Sen bir X-Max 400 açmıştın zaten.
Evet, X-Max 400'den sonra hemen vazgeçtim.
Sonra herhalde hemen vazgeçtin değil mi? Kullandın mı?
<laughs> Yani hemen vazgeçmek şeyinde kaldım ama Tmax 560 kesinlikle Kullanılması gereken bir motosiklet.
Çok güzel.
Tarık kardeşim.
Kadir abi çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bütün motosiklet kullanıcılarına selam olsun bizden.
Selamlar bizden.
Sağ olun.
Şimdi bu da Tenere'nin Rally Edition modeli. Çok bir videosunu görememiştim internetten. Şöyle bir göstereyim. Sonra farklılıklarını da söyleyeceğim. Şöyle ekran olarak normal Tenere'den hiçbir farkı yok bunun. Hatta yapı olarak, şasi olarak hiçbir farkı yok. Birincisi bunun rengi farklı. Sadece Rally Edition özel bir renk bu. Onunla beraber şu sele Rally selesi diye geçiyor. Bayağı böyle güzel bir sele. Farklı bir sele bizimkilerden. Şu stickerlar bu gövdeyi koruyan, bir saniye şunu netlemesi lazım ha. Netledi mi? Bunlar hep üzerinde sabit olarak geliyor yine. Devam ediyorum. Şu Tenere'nin zincir koruması. Bu da bunun üzerinde standart olarak geliyor. Bu tarafta başka bir şey söyleyebileceğim yok. Öbür tarafına dönelim. Evet bak bunları söylemezsek olmaz. Şunlar LED. Ön sinyal, arka sinyal. Bunların tamamı LED. Koruma demiri standart mı? Emin olamadım. Ama buradaki asıl temel olay işte bu canavar. Üzerinde direkt Akrapovic'in silikon egzozu var. Bu kapalı. Bunu yoksa bir dinletirdik. Sahibini bekliyor bu. Ekstra olarak da bir arka çanta takmışlar. 42 litre Yamaha'nın bir orijinal top case'i. Şurada arka çanta taşıma demiri. Şunları da bir göstersem olabilir aslında. Bunlar da LED. Bunlar benimkiler de. Benim Tenere'de normal. Ben de kendiminkilerini değiştirebilirim bu arada. Bakalım başka da farklılık göremedim.
Koruma demirini soracağım. Orijinalinde geliyor mu, gelmiyor mu? Ben gelmiyor diye biliyorum. Buna takmışlar. Şundan da bahsedeyim. Hem video uzamış olsun, hem merak eden varsa buna da bakar. Bu XSR 700'ün Tribute modeli. XSR 700 bildiğiniz gibi Tenere 700 ile, MT7 ile, hatta Tracer 700 ile aynı bloğa sahip. Güzel bir şehir içi motor abimiz. Bununla ilgili ekstra hani şuradan bahsedebilirim. Böyle küçük basit bir göstergesi var. Şu ön ışıklar, arka ışıklar, bunlar normal ışık. Ama şu arkada çok güzel. Bu fren lambasını çok beğendim. Onun dışında zaten bu tek kişilik bir motor. Seleyi görüyorsunuz. Küçücük bir selesi var. Sürmesi çok keyiflidir ama artçı almak isteyen adama yarayacak bir motor değil. MT7'nin böyle biraz daha klasik seven versiyonu diyebiliriz. Evet, bu kadar.